Son zamanlarda Kastamonu'ya gittiyseniz Ilgaz Dağı'nı tırmanmanıza gerek yok.
Tünel var.
Tünel var. Onu da yaptık.
Bizim köyde A D S L çekmiyor dedi. O ne dedim teyze? Evladım dedi, bakan olmuşsun ama cahal kalmışsın. Allah bilir ki sen şimdi Messenger'ı bile bilmezsin.
Tek millet, tek bayrak, tek vatan. Yine sıralamayı karıştırdım. Şimdi Sayın Kılıçdaroğlu, Ankara İstanbul arası gidiş geliş bin kilometre değil sekiz yüz elli kilometre. Burada bir eksik var. Yol ücreti seksen, gerçi sen yürüyerek gittin ama yürüyerek ölçülmez bu. Otoyol ücreti seksen dokuz değil yetmiş lira. Otoyol parası falan ödenmediği için.
Alo, öğlen yemeğini de bedavaya geldi.
<laughs> Ya sen annen yok mu? Sen isteyeceğiz senden isteyeceğiz. Ahir zaman ya. <laughs> Yani koltuk elim. <laughs> Aklıma bir şey geldi. Temel konuşma yapmaya hazırlanıyormuş. Kürsüye çıkmış, bakmış ki konuşması yok. Benimki gibi.
Bayrampaşa'da bir otelde otogar esnafıyla buluşan Binali Yıldırım. Merhaba, nasılsınız?
Şimdi seninle buluştuk.
Yüz güne bakıyoruz. Vallahi başımıza gelmeyen kalmadı. Başımıza gelen pişmiş tavuğun başına geldi. Ne biçim iş ya? Hepsi bugüne mi beklemişti? <laughs> Darbeciler de var gücüyle yüklendi. Ta Karacaahmet'e geçmiş olur. Oradan dön. Yanlış anlamayın. <laughs> Karacaahmet deyince niye öyle anladınız? Adres tarif ediyorsun. <laughs> Fransızlar geliyor da Fransızlar ara sıra boş konuşuyor. <laughs> Bizim gibi değil. Bu diplomatik bir sıkıntı olmaz değil mi sen?